Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç basamaklı doğal sayılarla toplama işlemi yapacağız. Toplama işlemi yaparken birliklerin altına birlikler, onlukların altına onluklar, yüzlüklerin altına yüzlükler yazılır. O zaman gelin hep beraber örneklerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi eldesiz toplama yapacağız. yedi, iki daha dokuz, iki, bir daha üç, üçün altında da yüzlük olmadığı için üçü, üçü aşağı indiriyoruz. Evet, şimdi bir tane daha örnek yapalım. yedi, bir daha sekiz, üç, iki daha beş, altı, iki daha sekiz. Şimdi eldeli toplamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise eldeli toplamayı yapıyoruz. Ee, iki yüz yetmiş altı ile yüz otuz beş sayısını toplayacağız. Ama gelin ilk önce buradaki tablomuza başlayalım. altı, beş daha on bir. on biri bunun tam karşısına yazıyoruz. on bir, yedi, üç daha on, bir elde vardı. on bir. on biri e, gene yüzlüğümüze veriyoruz. iki, bir daha üç. üç, bir de elde vardı. dört. Yani bu sayımız dört yüz on bir oldu. dört yüzlük, bir onluk, bir birlik. Şimdi gelin bunu yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi altı, beş daha orada da yazdığımız gibi on bir. Tam altını yazıyoruz. on birin biri komşuya veriyoruz. Bir onluk komşuya veriyoruz. yedi, üç daha on. onu bir de elde var. on bir. on biri buraya yazıyoruz. Bir de buraya yazıyoruz. iki, bir daha üç. üçe de bir ekledik. dört. Burada da dediğimiz gibi cevabımız bu.